Günaydın canlar, sevgiler dostlar. Herkese güzel bir cuma günü dilerim. Hep söylerim, benim için günün ismi fark etmez. Benim için ayın ismi fark etmez. Çünkü her günü, her saati, her dakikayı sadece Yüce Allah Yaratan'dan bilirim. Gönülden inananlardanım. Bir izleyenim zaman zaman beni eleştiriyor inanç konusunda. Buradan o ve zaman zaman rastladığım onun gibi davranan bazı insanlara naçizane kibar bir cevap vermek istiyorum. Bu konu sevdiğim bir konudur ama sık sık böyle eleştirilere cevap videosu çekmek huyum değildir, huyum kurusun. <laughs> Yazmış oraya bir tane videomun altına, alakası bile olmayan bir şekilde. Uzaylılar, işte ana gemiler, bilmem neler sorulmayacak senden, işte ahirette falan. Aynen tekrar etmiyorum yani, şimdi açıp bir de okumakla uğraşamam. İşte bunlar sorulmayacak. Nerede namaz, nerede oruç, nerede bilmem ne falan filan bir şeyler yazmış. Yani onlar sorulacak demiş. Ah dostum ah. Bir şeye takıntılı olmak çok tehlikeli bir şeydir. Bu dediğim şey, takıntılı olmakla ilgili bahsettiğim şey inanç değildir. Ben inancın zaten büyük takıntılısıyım. Takıntınız inançtan yana olsun. Takıntınız gerçek imandan yana olsun yeter ki. Takıntınız Rabbimizden yana olsun. Bunlar en güzel şeyler, kendinize vereceğiniz ödüller. Ama takıntınız Allah yolunda Allah'a şirk koşarak Allah adına bir başka kulunu yargılamak olmasın dostlarım. Bu tabii ki bir tane eleştiriden yola çıkarak, yani bir batırılan iğneden yola çıkarak ortaya çıkmış faydalı bir konuşmadır. Öyle bakıyorum. Asla kişilere saplanmam. Ben çünkü toplumun röntgenini ölçen bir insanım. Yani toplumdan böyle bakarım, röntgeni çekerim, aha derim sonucunuz bu. Ben size bir reçete yazayım. İsterseniz gidin bu reçeteye uyun, bir haftaya hiçbir şeyiniz kalmaz. İsterseniz kafanızın dikine kendi koca karı ilaçlarınızla kendi tedavinizi uygulamaya devam edin. Bir yıl bile geçse iyileşemezsiniz. <laughs> Yani demiş ya, Ulu orta benim güzel bir U F O videomun altına, U F O'ları çektiğim bir videonun altına hiç gereği olmayacak şekilde böyle bir cürette bulunmuş. Ben de isim vermeden bunu toplum geneline, bu tip insanlara yönelik bir eleştiri olarak geri gönderiyorum. Kimsenin Allah'ın başka bir kulunu Allah adına düşünüp yargılamaya hakkı yoktur. İnançla ilgili kendini bir şeyler bildiğini sananlar dostlarım, bakın hepimiz için bunu söylüyorum. Böyle sananlar en büyük günahları işleyenlerdir. Aslında böyle konuşanlar belki de ikili oynuyor. Hani ya işte insanlara, topluma ara ara iğneler yaparak gerçek inancı, Kur'an-ı Kerim'i, Allah'ı, kitabı hatırlatma görevi. Bu bile günahtır. İğne yaparak hatırlatmakta hiçbir fayda yoktur. Yani bu böyle düşünen dostlarıma, izleyenlerime gitsin. Tek tük var canım, size demiyorum. Tek tük var böyle bu tarz takıntılı olarak düşünenler. E onları da uyarmak şu an benim hizmetimdir. Çünkü yazmış oraya, nerede namaz, nerede oruç, nerede kitap bilmem ne diyeceklermiş. Öyle mi? Nereden biliyorsun bana ne diyeceklerini? Ben senin gibi hiçbir kula böyle inanç üzerinden, Allah üzerinden kinayeli kinayeli yorumlar yaparak gönül kırması gerçekleştirmiyorum. Nerede namaz, nerede oruç ha? Hmm. Nerede biliyor musun? İnsanın gönlünü kırmamada namaz. Gönülleri kırmamada namaz. Allah yolunda Allah gibi davranmamakta namaz. Kazandığında üzerinden belli bir oranda parayı ihtiyacı olanlara vermede oruç. Heh, anladın mı can kardeşim? Kimseye Allahçılık taslamamakta namaz. Bir çocuk gibi masum olmakta, önüne gelen herkesi kendi düşüncene uymadı diye yargılamamakta namaz. Gönlünü bir dosta vermekte oruç. Yerken yedirmekte oruç. Oturduğun yerden imam havaları estirmemekte namaz. Anlaşıldı mı kardeşim? Bunu sen ve senin gibi olan maalesef tövbe tövbe şirk peşinde olan dostlarıma özel olarak bir çocuk gibi kardeş uyarısı olarak yapıyorum. Çünkü ben kimseye, kimsenin inancına karışmam, yön vermeye çalışmam. Bunun ne kadar büyük günah olduğu Kur'an-ı Kerim'de de yazar. Bunu bilmen lazım. Bilip de böyle gelip bana iğneler batırıyorsan veya senin gibiler bunu yapıyorsa yerlerinin neresi olduğunu benden çok daha iyi onlar bilir, değil mi? Cehennem. Ya hadi bakalım, Rabbim bana senin emrinle mi soracakmış? Nerede namaz, nerede oruç? Kimin haddine bir Allah'ın kulunu onun adına karar verip yargılamak, tanımlamak? Uzak durun böyle şeylerden. Böyle şeylerden uzak dur ey kul. Böyle şeylerden uzak dur ey kul. Benim masum, çocuksu, Rabbimin ışığıyla dolu güzel mabedime de bir daha kirli ayaklarını, kirli ellerini sokma ey kul. Yine de seni seviyorum. Herkes haddini bilecek. Allah her şeyden haberdardır. Sevgilerimle dostlarım.